Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İtalyan usulü kremalı makarna yapacağız. Ben sizler için yaptım ve buraya bırakıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. İstediğiniz çeşit makarnayı kaynayan suyun içerisine yarım paketini salalım. İçerisine tuzunu ve bir yemek kaşığı da sıvı yağını koyalım ki makarnamız tencerenin dibine yapışmasın. Yumuşayınca makarnamızı süzelim ve bu burada beklesin. Şimdi muhteşem şahane sosunu birlikte hazırlayalım. Tavaya sıvı yağını alalım. Yağımız kızdığında saplarından ve tohumlarından temizlediğimiz kırmızı biber ve yeşil biberi jülyen doğrayalım ve içerisine atalım. Şöyle birkaç kez çevirerek soteleyelim. Bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Birkaç tur daha çevirdikten sonra kırmızı biber, tuz ve kekiğini katalım. Bunları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Birkaç tur çevirdikten sonra üzerine bir paket kremayı boşaltalım. Üzerine haşladığımız ve süzdüğümüz makarnayı ilave edelim. Harmanlayalım. Şu anda sarımsağını katmadan bile harika bir makarna oldu. En son sarımsağını katıyoruz ki hani iyicene yağı gördüğünde acısı çıkmasın diye. Harmanlayalım. Servis tabağına alalım. Muhteşem, pratik makarnamız servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlarımdan aşağıya yorum bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.